Sevgili arkadaşlar, şimdi öyle derslere başlıyoruz ki sizlerden çok fazla gelen bu ilişkilerde yeni moda olan bazı tabirler var. Mesela bugünkü konumuz zombieing. <laughs> Zombilerin istilası. Her tarafta zombiler var ya. Bazen düşünüyorum bunlar gerçekten olacak mı diye, olacak herhalde. Ya bu kadar çok filmde bu zombi konusunu işliyorsa Amerikalılar, zaten önce filmlerde veriyorlar birçok konuyu. Ondan sonra da gerçek olarak bu zombileri sokakta yürürken falan göreceğiz herhalde muhtemelen. Çünkü zaten ilişkilerde görmeye başladık. Bu zombieing konusu. Ghosting'i ben size anlatmıştım. Bir anda ortadan kaybolan, işte ilgiyi bir anda kesen, ondan sonra bir anda ortaya çıkan. İşte zombi bu ortaya çıkan. Bir anda ortaya çıkan. Ve sonra sizin aklınız çok karışıyor. Yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Hatta burada konuşmanız gerekenleri, sözleri, cümleleri, mesajları söyleyeceğim tabii ki. Ama kafanız karışıyor. İyi hissetmiyorsunuz. Yoruluyorsunuz papatyam. Yani bu yorgunluk size iyi gelmiyor. Ondan sonra bana ulaşıyorsunuz işte. Adil hocam ne yapacağım ben ya? Adil'e sor. Sorular geliyor bana. Çünkü bu adamların tavırlarında bir gariplik olduğunu biliyorsunuz. Fakat yine de duygusal yaklaştığınız için ya ama acaba tekrar bir şans versem mi? Acaba işte bir daha bir şeyler olabilir mi aramızda falan ve buna benzer yaklaşımlarla hayatınıza bir şekilde devam etmeye çalışıyorsunuz. Size öncelikle bir ilginç bir şey söyleyeyim. Özellikle şu anda bu dersleri alan ve 20'li yaşlarında olan arkadaşlara sesleniyorum. 20, 25, 26 falan neyse. Sizin şöyle bir şanssızlığınız var. Şanssızlık. Ve bizim de bir şansımız var. Ben 80'leri 90'ları görmüş birisiyim, tamam mı? Yani bizim şansımız, biz milenyum öncesini biliyoruz. 90'ları 80'leri biz biliyoruz. Bu muazzam derecede bir fark yaratıyor aslında. Çünkü dünya 80'li yıllarda ve 90'lı yıllarda çok farklıydı. İlişkiler, evlilikler, her şey çok farklıydı. Farklı derken açalım, daha güzeldi. Daha bir huzur vardı insanların yüzlerinde. Bugün o günleri düşündüğüm zaman çok üzücü bir şey ama sanki 100 yıl öncesi gibi geliyor. Çok zaman geçmiş gibi. Oysa aradan sadece 20-30 yıl geçti yani. Ama o kadar uzak kaldı ki o anılar. Çünkü böyle zombilikler yoktu ilişkilerde. Ghosting yoktu. Gaslighting yok. Love bombing falan. İnsanlar sokakta bunları söylesen seni döverlerdi yani. Derlerdi sen deli misin, neden bahsediyorsun falan. Sadece 96 yılına geri dönelim. 95 yılına geri dönelim yani, ya da 98'e falan. Her şey farklıydı ama ne zaman bu 2000'ler başladı dünyada, bu milenyum dediğimiz ikinci bin yıl.
Ve şunun farkında değiliz birçoğumuz. Yeni bir bin yıla girdik. Yani yeni bir bin yıl dediğimiz ciddi bir konu bildiğiniz gibi. Ve bu yeni bir bin yıla girmek de tabii ki bir bambaşka bir enerji getirdi. Henüz farkında değiliz. Bunu sindiremiyoruz zaten. Garip geliyor. Yeni bin yılın başka kozmik enerjileriyle baş başayız şu anda. Ve zombiler de bu yeni bin yıla göre zaten bir şey yani. Daha çok zombi filmi çekiliyor falan. Bunlar kafayı yemiş arkadaşlar, bu ortadan kaybolup <clears throat> sonra ortaya çıkanlar. Şimdi bunlar birkaç çeşidi var. Ben size onları anlatayım. Bir, eğer bir insan sizinle flört ederken hiçbir açıklama ve hiçbir bahane ortaya koymadan bir anda ortadan kaybolup gösterdiği ilgiyi, sevgiyi hepsi güzel giderken bir anda ortadan kaybolup sonra genelde de bir ay sonra falan bunlar türüyor. 2 hafta, 3 hafta, bir ay sonra ortaya çıkıyorlar. Tekrar bunlar bir merhaba diyor, tamam mı? Bunlar tekrar ortaya çıktığında sizin onlara sormanız gereken ilk soru, pardon, tam olarak problem nedir? Bir anlat istersen şeklinde çok soğukkanlı, çok zarif, hiç kendinizi yormadan, zorlamadan, kendinizi fazla farklı modellere sokmadan, agresifleşmeden, hiç öfkelenmeden, çok basit. Bana bir açıklama yapar mısın? Konu nedir? Diye sormanız gerekiyor. Kızların yaptığı en büyük hata öfkeyle sormaları. Yani işte sen nasıl bir adamsın? İşte ortada yoksun bir aydır, gittin, lanet olsun, ne istiyorsun ya falan. Öfke bir ilgi ve sevgi göstergesidir. Öfkelenmeyin. İlgi göstermiş olursunuz bir insana öfkelendiğiniz zaman. Gerek yok ve çocukça. Geçiyorum. Siz sadece nedir konu, ne oluyor, neden ortadan kayboldun bir anlat istersen. Var mıdır bir hikayen? Hani başına bir şey mi geldi, kuyuya mı düştün, annen mi öldü, ne oldu? Bir anlat istersen diye bir söz hakkı karşınızdaki insana verebilirsiniz. Ama %90 sizin karşınızdaki insan bir sırtlan olacaktır ve etrafa ilgi gösteren, aynı anda başka kızlarla ilgilenen bir adam olma ihtimali bildiğiniz gibi çok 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 yüksek. Çünkü bu sosyal medyada çok fazla alternatif var ve bu çocukların kanı kaynıyor. Bütün bu kızlara yürümek istiyorlar. Hatta bazen kızlar da onlara yürüyor. Kafa karıştıran kızlar da var. Mesaj atıyor. Hele sevgilisi olan erkek daha da çekici. O tip adamlara mesaj atıyorlar. Ne haber, nasılsın şekerim, gel görüşelim diye. Sonra da bu adamların kafa karışıyor. Yani piyasa çok karışık. Çarşı pazar çok karışık söyleyeyim. Yani bu milenyumun sizin için en büyük kötü tarafı bu. Sosyal medya yoktu 90'lı yıllarda. Biz Bir kız görürdük. Mesela işte mahallede şurada burada falan. Ya bu kızla acaba ben hani bir çay bir şey içebilir miyim? Ya ben bu kızı bir sinemaya götürsem keşke falan. Kıza yanaşırsın, sohbet edersin. Her şey yüz yüze olur. Öyle sosyal medya, telefon falan yok. Yüz yüze mecbursun. Old school, eski sistem. Kızla sohbet edersin. İşte ilgini çekiyorsa kız der ki hadi bir filme gidelim bari, film izleriz. Gidersin bir sinemaya, öyle eve gel falan, öyle bir şey yok zaten. Gidersin kızla sohbet edersin, öyle olur böyle olur falan falan. Bu kadar. Ama şu anda aynı anda yüzlerce kişi böyle elinizde telefon ekranında duruyor. Şimdi bir açıklama şansı verilir ama yani burada genelde saçmalayacaktır zaten. Diyecektir ya işte öyle oldu, bir süre ben kendimde değildim falan falan. Tamam. Bakın burası çok kritik bir yer. Bu zombilere karşı burada çok kritik bir yerdesiniz. Çünkü size hangi açıklamayı yaparsa yapsın, sizin vereceğiniz cevap ve tavır çok önem kazanıyor. Yani burada belirleyici olan aslında bu adam değil, sizsiniz. Bir anda ortaya çıkabilir. Sizin vereceğiniz cevap çok önemli. Şöyle bir cevap verebilirsiniz. Eğer ilişkiye devam etmek istiyorsanız. Tamam. Diyelim ki bütün bu söylediklerin doğru ve sana tamamen inandım. Sorun yok. Okey. Fakat ben tekrar olursa devam etmeyeceğim. Yani seninle iletişimim varken sen bir açıklama yapmadan ortadan kaybolup geri dönersen ben devam etmeyeceğim. Bunu bilmeni istiyorum ve bu son şans. Ve bu arada da sana güvenmediğim için cinsellik falan da yaşamak istemiyorum, bağlanmak istemiyorum. Ama istersen dışarıda görüşebilir, takılabilir, işte biraz birlikte vakit geçirebiliriz. Yeniden güvenimi kazanmak için nasıl bir mücadele edeceksin? Bir görelim. Bu. Ama bazıları var tekrar şans vermek istemiyor bu adamlara, zombilere. <laughs> Çünkü zombi tehlikeli bir canlı. O zaman da şöyle diyebilirsiniz. Ya tamam anladım ama benim güvenim kırıldı bir kere. Ve ben bir kez güvenimi kaybettiğim zaman bir daha bir insana güvenemem. Yani bende de böyle bir özellik var işte, yani lanet olsun. Sana güvenimi kaybettikten sonra ben bir daha şans veremem. Veremiyorum yani. Bir kez o gitti mi gidiyor. Bir daha güvenemiyorum. Onun için bu konuyu zorlamadan bence biz yolumuza bakalım diyebilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.